Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda zamirler konusunu ele alacağız. Öncelikle bilmemiz gereken şudur. Zamir kelimesinin diğer adı sorularda bu şekilde de çıkabilir. Adıldır arkadaşlar. Şimdi zamirin mantığını hemen kısaca şöylece anlatayım arkadaşlar size. İstanbul dünyanın en güzel şehridir. İstanbul burada bir özel isim olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sözcüğümüzün türü isimdir. İstanbul kelimesinin yerine ben bu ismin yerini tutan herhangi bir şey kullandığımda o bizim için zamir olacaktır arkadaşlar. İstanbul dünyanın en güzel şehridir demek yerine o dünyanın en güzel şehridir dediğimde ben yine iki cümlenin arasındaki bağlantıyı kullanarak burada İstanbul'dan bahsettiğimi biliyorum. Dolayısıyla o işaret zamiri bizim için burada İstanbul isminin yerini tutmuştur. İşte isimlerin yerini tutan sözcüklere biz Türkçe'de zamir deriz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bir örnekte buradan vermek gerekirse arkadaşlar, gelmeyeceğini Ahmet'ten duydum. Gelmeyeceğini Ahmet'ten duydum. Bu cümlenin yerine buradaki Ahmet isminin yerine başka bir kelime kullanacağım. Gelmeyeceğini ondan duydum. Ahmet kelimesi isimdir ama ondan duydum dediğimde ondan kelimesi benim için zamir olur arkadaşlar. Zamirler her zaman söyleyeceğim isimlerin yerini tutarlar arkadaşlar. Türkçe'de 7 çeşit zamir vardır. Bu 7 çeşitten 5 tanesi arkadaşlar kelime halinde olurlar. 2 tanesi ise ek halinde bulunurlar. Kelime halinde olanlar şahıs zamirleri, işaret zamirleri, soru zamirleri, dönüşlük zamiri ve belgisiz zamirdir. Ek halinde bulunan zamirlerimiz ise arkadaşlar iyelik zamirleri ve ilgi zamirleridir. Şimdi bu zamirlerin çeşitlerini tanıyalım arkadaşlar. Birinci zamir çeşidimiz arkadaşlar şahıs ya da kişi zamirleri olarak bilinirler. Bunlar toplam 6 tanedir. Bu zamirleri bilmemiz gerekir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu sözcükler arkadaşlar Türkçe'de şahıs zamirleri olarak kullanılırlar. Türkçe'de her sözcük zamir olamaz ama ismin yerini tutan sözcükler arkadaşlar bizim için zamir olurlar. Bu zamirler tıpkı isimler gibi birçok eki alabilirler. Senin başarılarınla gurur duyuyoruz dediğimde bakın burada ın in ekini almış bir zamir görürüz. Tamlayan ekini almıştır. İşte burada tamlayan ekini almış bir şahıs zamiri ya da kişi zamiri karşımıza çıkar arkadaşlar. Bana neden böyle ağır bir sorumluluğu yükledin cümlesine baktığımızda AE Türkçe'de yönelme halekidir. Ben kelimesine yönelme haleki gelmiştir arkadaşlar. İsmin yönelme halekini almış bir şahıs zamiri karşımıza çıkar.
Doğrusu sizinle karşılaştığıma çok şaşırdım. Bu cümlede de ben, sen, o, biz, siz, onlardan siz kelimesi, siz zamiri kullanılmıştır arkadaşlar. Vasıta hal ekini almıştır, ile ekini almıştır. Dolayısıyla vasıta hal ekini almış bir şahıs zamiri burada görülmektedir. Kitabım onda kalmış ne yazık ki dediğimde o bir kişi zamiridir. Kişi zamirine burada arkadaşlar da de bulunma haleki getirilmiştir. Şahıs zamirleri bu kadar. Unutmayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu kelimelerden herhangi birisini herhangi bir yerde gördüğümüzde bunların şahıs zamirleri olduğunu bileceğiz arkadaşlar. İkinci zamir çeşidimiz dönüşlük zamiridir. Dönüşlük zamiri en kolay zamirimizdir arkadaşlar. Neden? Çünkü sadece bir kelime dönüşlük zamiri olabilir. Kendi kelimesini nerede görürseniz görün dönüşlük zamiri olduğunu unutmayın arkadaşlar. Müdür bey kendisi böyle istemiş. Bakın müdür bey böyle istemiş dersem anlam biraz daha zayıf kalır. Kendisi böyle istemiş dersem anlamı vurgulamış olurum. Dönüşlük zamirlerinin anlamı pekiştirmek gibi bir görevi vardır arkadaşlar. Kendisi kelimesi burada dönüşlük zamirdir. Evi sen görüp beğen demekle evi sen kendin görüp beğen demek arasında fark vardır arkadaşlar. Kendin kelimesi gene burada dönüşlük zamirdir ve anlamı pekiştirmiştir. Unutmayalım, dönüşlük zamiri sadece bir tanedir. O da kendi kelimesidir. Arkadaşlar üçüncü zamir çeşidimiz işaret zamirleridir. İşaret zamirleri hangi kelimeler olabilir? Öncelikle onlarla başlayalım isterseniz. Bakalım hemen. İşaret zamiri olarak Türkçe'de bu, şu, o, diğer, öteki, beriki, böylesi, şöylesi, öylesi, burası, şurası, orası ve benzeri kelimeler kullanılır arkadaşlar. Burada işaret zamirleriyle işaret sıfatlarının birbirine karıştırılabileceğini düşünmemiz gerekiyor. İşaret sıfatı kendisinden sonra bir ismi eğer yerini belirtirse işaret sıfatı olur. Eğer ki isim ortadan kaldırılır ve buradaki zamir tek başına kullanılırsa, kelime tek başına kullanılırsa işaret zamiri olur. Hemen ben size hazırladığım nottan şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar o ev çok güzel cümlesine baktığımızda o kelimesinin işaret sıfatı mı işaret zamiri mi olduğunu nasıl anlayacağız? Ev kelimesi isim midir? Evet. Dolayısıyla ev kelimemiz bizim için isim olarak kullanıldığından dolayı şöyle, hatta şurayı siyah yaparsam daha iyi anlaşılır arkadaşlar. O ev dediğimde ev isim olduğundan ve o evi işaret eden bir sözcük bulunduğundan burada o kelimesi belirtme sıfatı olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Belirtme sıfatlarından da işaret sıfatı olarak karşımıza çıkarlar. O çok güzel cümlesine bakarsam ise o kelimesinin aynı zamanda ev ismini de karşıladığını görürüm. Dolayısıyla burada o kelimesi herhangi bir ismi niteleyip belirtmediği için burada işaret zamiri olarak kullanılır arkadaşlar.
O ev dediğimde işaret sıfatıdır. Çünkü ev kelimesini belirtmiştir. O çok güzel dediğimde işaret zamiridir. Ev kelimesinde karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. İşaret zamirlerine örnek vermemiz gerekirse bu daha önce gördüğüm adam değildi. Buradaki bu kelimesinin işaret zamiri olduğunu görürüz. İstersen ötekini satın al dediğimde istemsiz de olsa parmağım bir işaret yapar. Dolayısıyla burada bir işaret zamiri vardır. Daha önce gittin mi oraya dediğimde de aynı şekilde bir işaret zamiri kullanmış olurum. Şunları taşımama yardım eder misin dediğimde de gene aynı şekilde bir işaret zamiri vardır arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu dört örnekte de herhangi bir şekilde bir ismi belirtmemiştir arkadaşlar. İşaret zamirlerinin işaret sıfatlarıyla ayrım noktasında şu örnekleri de görmemizi isterim. Bu sözleri hiç duymamış olayım. Söz kelimesi isimdir. Sözü belirten bir bu ifadesi vardır. Bu burada işaret sıfatıdır arkadaşlar. Kitapları şu rafa diz. Raf kelimesi isimdir. Şu onu belirtmiştir arkadaşlar. Hangi raf olduğunu söylemiştir. Dolayısıyla işaret sıfatıdır arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki de işaret sıfatıdır. İstersen o konuyu açmayalım. İstersen o konuyu açmayalımdaki konu kelimesi isimdir. O ifadesi bizim için işaret sıfatıdır arkadaşlar. Peki bu cümleyi işaret zamiri şeklinde söylersem nasıl olur? İstersen onu açmayalım. Arkadaşlar dördüncü zamir çeşidimiz ise belgisiz zamirlerdir. Belgisiz şu demektir. Herhangi bir şekilde bize ifade ettiği şeyin tam olarak kaç tane olduğunu söylemeyen, sayısını, yerini tam olarak söylemeyen zamirler bizim için belgisiz zamirlerdir. Hangi kelimeler belgisiz zamir olarak kullanılabilir? Bazı, birçoğu, çoğu, hepsi, herkes, hiçbiri, biri, birkaçı, birazı, başkası, her biri, tümü, bütünü, pek çoğu, bir takımı, bir kısmı ve benzeri kelimeler Türkçe'de belgisiz zamir olarak kullanılırlar arkadaşlar. Belgisiz zamirler isimlerin yerini belli belirsiz tutarlar. Yani açık olarak belirtmezler. Burada bir belirsizlik hakimdir arkadaşlar. Şimdi belgisiz zamirleri bulalım. Anlaşma maddelerinin bazıları kabul edilmedi. Ama hangi maddeler olduğunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Dolayısıyla burada belgisiz zamir kullanılmıştır. İnsanların birçoğu gerçeğin farkında değildi. Hangi insanların, kaç tane insanın gerçeğin farkında olmadığını bilmiyoruz arkadaşlar. Biri burada ne olduğunu anlatsın. Ama kim anlatacak bilmiyoruz. Herkes suçun kendisinde olmadığını söylüyordu. Bu herkesten kasıt da kaç kişi olduklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Belgisiz zamirler neyle karıştırılır? Belgisiz sıfatlarla karıştırılır. Hemen bu noktada size hazırladığım notu kısaca göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar birkaç adam çarşıda dolaşıyordu cümlesinde adam kelimesinin isim olduğunu ben biliyorum değil mi? Peki kaç adam olduğunu biliyor muyum? Birkaç tane. İsmi niteleyen bir sözcük burada kullanılmışsa ben buna arkadaşlar gene belgisiz olmak koşuluyla belgisiz sıfat derim. Ama birkaç adam çarşıda dolaşıyordu yerine adamların birkaçı çarşıda dolaşıyordu dersem bu sefer herhangi bir ismi niteleyen ya da belirten bir belirsiz sözcük kullanmamış olurum. Dolayısıyla birkaç ifadesi burada belgisiz zamirdir. Yani ikisinin arasındaki temel mantık farkı şu. Belgisiz sıfatlar bir ismi nitelerler, belgisiz zamirler herhangi bir ismi nitelemezler, onun yerini tutarlar arkadaşlar. Arkadaşlar 5. zamir çeşidim soru zamiridir. Soru zamirlerinin şöyle bir mantığı vardır. Cevabı isim olan sorular soru zamiri olarak kullanılmış olabilir. Ne, kim, hangisi, kaçı, nere, nasılı gibi sorular soru zamiri olarak kullanılır arkadaşlar. Kutuda ne var? Cevap veriyorum. Elma var. Dolayısıyla buradaki ne ifadesi bizim için soru zamiridir. Bu şiiri kim yazmış? Ahmet Hamdi Tanpınar yazmış. Dolayısıyla kim kelimesi burada soru zamiridir. Hangisini okudunuz bu romanların cümlesinde arkadaşlar? Hangisini kelimesinin yerine örneğin Halide Edip Adıvar'ın romanını okudum dersem burada ismin yerini tutmuş olduğunu görürüm. Soruların kaçı bu bölümden geldi? Cevap veriyorum 5'i. Gene bir ismi yerini tutmuş oluyor arkadaşlar. Kahvenin nasılını seversin? Ailem buraya nereden göç etmiş? Gene aynı şekilde arkadaşlar İzmir'den göç etmiş olsun. Dolayısıyla ismin yerini tutmuş bir soru vardır. İsmin yerini tutan zamirler soru zamirleridir arkadaşlar. Aynı mantık soru zamiri ile soru sıfatını ayırırken gene karşımıza çıkar. Kaç roman okudun dersem burada soru sıfatı kullanmış olurum. Romanların kaçını okudun dersem o zaman soru zamiri kullanmış olurum arkadaşlar. Diğer zamirlerle karşılaştırıldığında daha az karşımıza çıkan bir zamir çeşidi arkadaşlar ilgi zamiridir. Sorularda daha az sorulur. Ek halindedir. Biliyoruz ki öteki zamirler birer sözcüktür ama ilgi zamiri ve iyelik zamirleri bizim için ek halinde karşımıza çıkar. Peki ilgi zamiri hangi ektir arkadaşlar? Ki ekidir. Öteki zamirlerin yaptığı gibi ismin yerini tutarlar. Biz bunlara ilgi zamiri deriz arkadaşlar. Mesela annemin telaşı gereksiz bir telaş cümlesindeki annemin telaşının yerine ben anneminki gereksiz bir telaş diyorum. Dolayısıyla buradaki ki eki annemin telaşının yerini tutmuştur. Kardeşiminki hemen kırıldı. Arkadaşlar kardeşimin oyuncağı hemen kırıldı demek yerine burada ki ekiyle ben onun oyuncağının yerini tutmuş bir cümle kurmuş oluyorum. Bu da bizim için Türkçe'de ilgi zamiri oluyor arkadaşlar. Buradaki ilgi zamirini bağlaç olan ki ile karıştırmamamız gerekir. İlgi zamiri olan ki arkadaşlar birleşik yazılır.
Bağlaç olan ki ise diğer bağlaçlar gibi ayrı yazılır arkadaşlar. Arkadaşlar Türkçedeki son zamirimiz iyelik zamirleridir. İyelik zamirleri bir aitliği bildirirler arkadaşlar. Mesela elbisesi çok güzel. Elbise kelimesine gelen ek elbisenin kime ait olduğunu söylüyor. Dolayısıyla iyelik zamiri olarak karşımıza çıkıyor. Bugün başım ağrıyor. Arkadaşlar burada da M harfinin, M ekinin gene aynı şekilde iyelik zamiri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu zamirler son iki zamirimiz diğer zamirlere göre daha az olarak karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar zamirlerle alakalı sorularımıza geçtim. Şimdi birinci soruyla başlıyorum. Biz diğerini almaya karar verdik cümlesindeki zamirlerin Türkçe özdeşleri aşağıdakilerin hangisinde vardır? 7 çeşit zamir saymıştım size. Burada zamirlerin çeşitlerini belirleyeceğiz ve hangileri olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar hangi zamirlerimizdi bizim? Kişi zamirlerimizdi arkadaşlar. Kişi zamiri. Peki diğerini dersem parmağımla işaret edebiliyor muyum? Evet. Dolayısıyla bu da bir işaret zamiridir arkadaşlar. Biz aynı cümlede bir kişi zamiri, bir işaret zamiri arayacağız. Hemen bakalım. Benim yokluğumu ben, kişi zamiri, yokluğumu kimseye, belgisiz zamir. Hissettirmeyeceğinizi biliyorum. Biri kişi zamiri ama birisi belgisiz zamir olduğu için uymuyor. Onları kişi zamiri, ziyarete gittim ama hiçbiri belgisiz zamir. Kişi zamiri ve belgisiz zamir uymuyor. Zor günleri birlikte atlattık artık. Hepimiz belgisiz zamir huzur içindeyiz. Bu da değil arkadaşlar. İnanın eleştirmeniz üzmedi beni. Ben kişi zamiridir arkadaşlar. Bunu dile getirme tarzınız üzdü. Bunu derken de işaret zamiri vardır. Dolayısıyla bilgiyi sağlayan şıkkımız Denizli seçeneği olacaktır. Arkadaşlar ikinci sorumuz bana şöyle bir ifade soruyor. Diyor ki bu parçada kelime halinde kaç zamir vardır? Dolayısıyla benim aklıma getirmem gereken ilk 5 zamirimizdir arkadaşlar. Kişi zamiri olabilir, işaret zamiri olabilir, soru zamiri olabilir, belgisiz zamir olabilir veya dönüşlük zamiri olabilir arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisinden kaç tane var? Onlara bakıyoruz arkadaşlar. Gezimizin son durağı tarihi bir çarşıydı. Burası işaret edebildiğim bir zamir olduğu için bir işaret zamiridir. Osmanlılar tarafından 16. yüzyılda yapılmış çok güzel sapasağlam bir yapıydı. Bugün içinde turistler için eşyalar satılan pek çok dükkan bulunuyor. Ben de bu dükkanlardan arkadaşlarıma hediyeler aldım. Ben kişi zamiridir arkadaşlar. Dolayısıyla burada iki tane zamir olduğunu görüyorum. Arkadaşlar üçüncü soruda hemen ne sorduğuna bakıyorum. Yukarıdaki parçada geçen sözcüklerin hangileri adıl değildir? Yani zamir değildir. Zamir olmayanları bulmanın kolay yolu zamir olanları belirlemektir arkadaşlar. Hemen İnceleyelim. Öncelikle şunu yapmanızı tavsiye ederim. Aşağıdaki öncüllerde geçen kelimeleri yukarıdan bulun. Sonra işaretleyin. Onun, en, kendisi kelimesi, bu kelimesi, bunu kelimesi. Şimdi arkadaşlar onun kelimesi onun şiirlerinde dediği için bir kişi zamirdir. Bunu ben hemen zamir olarak eliyorum. Sonra devam ediyorum. En temel arayıştır. Kendisi. Ben size demiştim ki kendisi kelimesi, kendi kelimesi her zaman zamirdir. O zaman 1 ile 3'ün olduğu şıkları hemen eleyeceğim arkadaşlar. 1 ve 3'leri eledim. Geriye 4 kesin olarak kaldı. Çünkü bu amaç dediğinde bu kelimesi bir sıfattır. 4 olacak. Acaba diğer seçeneğimiz 2 midir yoksa 5 midir? Bunu anlamak için dediğinde bu burada arkadaşlar bir işaret zamiri olarak karşımıza çıktığı için cevabımız arkadaşlar 5 olanı da eleyeceğim için cevabımız 2 ve 4 olacaktır. Arkadaşlar dördüncü sorumuza bakalım hemen. Soru bize şunu soruyor. Aşağıdaki cümlenin hangisinde işaret zamiri yoktur? Bakalım A seçeneğinde kimse bu bölgede daha önce böylesini görmemişti. Bu bölgede derken bu bir işaret yapıyor ancak bölge kelimesi isim olduğu için bu bir arkadaşlar işaret zamiri değil, işaret sıfatıdır arkadaşlar. Hemen bu cümlede başka bir zamir var mı ona bakıyorum. Kimse bu bölgede daha önce böylesini görmemişti. Evet, böylesini arkadaşlar bir işaret zamiridir. Müziğe ben de ilgi duyuyorum ama bu alanda yetenekli olmadığımı da biliyorum. C seçeneğine geçtim. Şunu anlamadım. Şunu bir işaret zamiridir arkadaşlar. İşaret zamiri olarak karşımıza çıkmış bir sözcük. Öğrendiklerimi uygulamak için bundan iyi fırsat olamazdı. Bundan ifadesi yine işaret zamiri olarak kullanılmış bir sözcüktür arkadaşlar. Öyleleriyle ticaret yapılamaz. Öyleleriyle ifadesi benim için gene bir işaret zamiridir arkadaşlar. B seçeneğinde bakalım. Müziğe ben de ilgi duyuyorum. Ben kişi zamiridir. Bize işaret zamirini sormuş. Bu alanda demiş, bu işaret ediyor ama alan kelimesi isim olduğu için ismi belirten bir sözcük bu. Burada işaret sıfatıdır arkadaşlar. Bu cümlede başka da bir işaret eden sözcük bulamadığım için cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Beşinci sorumuz bize bu parçada kelime halinde kaç zamir vardır diye soruyor. Çiftçi toplumlar yabani bitkileri, göçebe toplumlar ise yabani hayvanları evcilleştirdiler. Yaşadıkları çetin şartlar onlara, bakın arkadaşlar burada onlara derken bir kişi zamiri karşımıza çıkıyor. Zamir olması önemli benim için.
Ve kelime halinde olması gerekiyor. Yani ilk 5 zamirimizden bir tanesini soruyor. Bu çabalarıyla günümüze büyük katkıları olduğu açıktır. Başka da bir zamir göremediğim için cevabımız A olacak arkadaşlar. Antakya'nın A'sı. Bu çaba derken bu ifadesinin yine çaba kelimesi isim olduğundan dolayı, bunu işaret ettiğinden dolayı işaret zamiri değil, işaret sıfatı olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Altıncı sorumuz biraz daha uzun bir soru olmakla birlikte hemen inceleyelim arkadaşlar. Bu parçada geçen numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı öncüle bakıyorum. Kişi zamiridir diyor. Kişi zamirlerimizi sayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlardan bir tanesi midir? Hayır. Dolayısıyla cevabımızın Ankara olması gerekiyor. Ama ben gene de diğer öncülleri inceleyeceğim. 2. Hal eki almış kişi adılıdır. Hal eki ismin i, e, d'den ve yalın hallerinden bir tanesini almış olması gerekiyor. Burada ona demiş arkadaşlar. Yönelme hal ekini almış bir zamir karşımıza çıkıyor. Kişi zamiridir o. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bundan demiş arkadaşlar. Üçüncü öncülde hal eki almış işaret zamiridir. Bu işaret eder, ayrılma hal ekini almıştır arkadaşlar. Dördüncü öncüle bakıyorum. İşaret sözcüğü zamir görevinde değildir. Zamir görevinde değilse sıfattır arkadaşlar. Bu sebep demiş. Sebep kelimesi isim. Onu belirtmiş. Bu kelimesi burada işaret sıfatıdır. Burada da bir yanlışlık gözüme çarpmıyor. Beşinci öncüle bakıyorum. Tamlayan ekini almış belgisiz adıldır. Herkesin gönlünde dersek herkesin gönlü belirtili isim tamlamasıdır arkadaşlar. Bu konuya ilerleyen konularımızda değineceğiz. Ve tamlayan ekini almıştır. İşte şurada ın, in eki tamlayan eki olarak karşımıza çıkar. Cevabımız biraz önce de söylediğimiz gibi A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde bir 6 soru daha çözeceğim. Şimdi birinci sorumuz bu parçada geçen aşağıdaki zamirlerin hangisinin türü yanlış belirtilmiştir şeklinde. Başkasına, onun, kimseye, kendi, onları şeklinde verilmiş. Hemen başkasına kelimesini işaretliyorum. Onun kelimesini hemen metinden bulup işaretledim arkadaşlar. Kimseye kelimesini hemen bulup işaretlemem gerekir. Onu da buldum. Kendi kelimesini gene işaretleyeceğim arkadaşlar. Ve onları kelimesini buldum. Şimdi bunlara dikkat kesilirsek uzun bir soru olmasına rağmen pratik bir sorudur arkadaşlar. Başkasına ama kim olduğu belli mi? Hayır. Dolayısıyla belgisiz zamir doğrudur arkadaşlar. Onun kişi zamiridir. Bir insandan bahsediyorsa Mithat Cemal kitabının korku başlıklı bölümünde onun bu sıkıntısından, evet, Mehmet Akif'ten bahsediyor. Dolayısıyla kişi zamiridir. Kimseye belgisiz zamir midir? Kimsenin kaç kişi olduğu, herkes, kimseye kelimeleri arkadaşlar Belgisiz zamir olarak kullanılırlar. Kendi kelimesine hiç bakmama gerek yok. Kendi kelimesi her zaman dönüşlük zamirdir. Onları kelimesi eğer bir insan dışında kullanılırsa kişi zamiri olmaz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Dertlerini kendi emziriyor, onları büyütüp yetiştiriyor. Dolayısıyla dertlerinden bahsettiği için buradaki onları ifadesi kişi zamiri değil, işaret zamiridir arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir yoktur diyor. Hemen bakalım. Olanlar üzerinden birkaç gün geçmişti ki unutuluverdi. Burada birkaç ifadesini işaretleyebilirim. Bildiklerinin hepsini, bu dönemde yazılmış kitapların çoğunun, açıkçası hiçbirimiz, günün birinde insanlık bugün önemsediklerinin kıymetini anlayacak birinde. Hemen bakalım hangisi belgisiz zamir değil arkadaşlar. Gün kelimesi isimdir. Gün kelimesinin sayısını söylemeye çalışan bir belirsizlik hakim olan bir ifade vardır. Dolayısıyla birkaç gündeki birkaç ifadesi belgisiz ama sıfattır arkadaşlar. Bildiklerinin hepsini ne kadar bildiğini bilmiyoruz. Burada zamir olarak kullanmıştır. Bu dönemde yazılmış kitapların çoğunun, kitapların çoğu ama kaç tane belli değil. Belgisiz zamir. Hiçbirimiz demiş, kaç kişi olduğu belli değil. Günün birinde ama hangi gün olduğu belli değil. Dolayısıyla buradakiler zamir olarak kullanılmış. A seçeneğindeki sıfat olarak söylenmiştir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bir cümle verilmiş ve bu cümledeki zamirin Türkçe özdeşi bize sorulmuş arkadaşlar. Bütün mahalle sokağa dökülmüş yangına neyin sebep olduğunu konuşuyordu. Neyin, şunun, bunun, onun veya kibritin diyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla neyin ifadesi burada bir soru zamiri olarak belirlenebilir. O zaman ben seçeneklerde, şıklarda soru zamirini arayacağım arkadaşlar. Yoksulluk içindeki bu insanların hali yüreğini sızlattı. Burada herhangi bir şekilde soru zamiri göremiyorum. Herkesin hayattan beklentisi farklıdır. Onu sorgulama. Nikah şahidin olarak kimi düşünüyorsun? Arkadaşlar bu cümle aslında pratik. Burada bir soru ifadesi var. Dolayısıyla şıklarda soru işareti olan seçeneği direkt işaretleyebilirim. Diğerlerinde yoksa tabii. Kimi düşünüyorsun? Nikah şahidin olarak kimi düşünüyorsun? Özkan'ı düşünüyorum. Dolayısıyla Özkan isminin yerini tutan bir sözcük varsa burada cevabımız C olacaktır arkadaşlar. Diğerlerine bakayım. Bazıları belgisiz zamir. Burada konuşmayalım. Haydi sakin bir yere gidelim. Burada işaret zamiri. Herkes belgisiz zamir. Buradaki bu ifadesi arkadaşlar bizim için, insanların istediği için işaret sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda şöyle bir ifade görüyorum. Yukarıdaki numaralanmış dizelerin hangilerinde birden fazla zamir, adıl bulunmaktadır? Hemen inceleyelim. Her halin, gülüşün, kokun, bütün ruhunla sen. Birinci zamirimiz kişi zamiri. Ah bütün bir ömür bırakmayacağım el. Başka bir zamir görmüyorum arkadaşlar. Geçerek birer birer sürgün kanyonları, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına.
Bu şıkkı da geçiyorum arkadaşlar. Birine ilkbahar olan birine, diğerine kanlı kar tanesidir. Dolayısıyla burada üçüncü öncülde arkadaşlar belgisiz zamirler söz konusudur. 3'ün olması gerekiyor. 1'in 2'nin olmaması gerekiyor. Şıklardan eliyorum. 1 gider, 2 gider, 2 gider. 3 olması gerekiyordu. Bakalım 4'te mi 5'te mi var? 2 tane seçeneğimiz kaldı. Gökkuşağı gibisin, bulutlar senden yana, senden ifadesi birinci kişi zamirimizdir. Sessiz bir ihanet fırtınasında başka bir zamir bulamadım. Bu bahar güleceğiz en içten bir sevinçle. Bir melek oradan, nereden? Ankara'dan olabilir. Uzatacak bize elini. Burada arkadaşlar işaret zamiri, burada ise kişi zamiri söz konusudur. Cevabımız 3 ve 5 olmalı arkadaşlar. Arkadaşlar 5. sorumuz bu parçada kaç belgisiz zamir bulunmaktadır diye sormuş. Cümleyi baştan sona okuyorum. Gözüme çarpanları işaretleyeceğim. Sokak her günkü sessizliğine bürünmüştü. Her. Evlerin ışıkları bir bir sönmüş, birkaç evin cılız gece lambalarından perdelere yansıyan mor, sarı, kırmızı ışıklar kalmıştı yalnızca. Az sonra herkes derin bir uykuya dalacak, belki hayal ettiği hayatlardan birini yaşayacaktı. Kimileri vardı, belki içlerinde hayal ettikleri hayatı artık rüyalarında bile yaşamayan. Şimdi 5 tane buldum ama bunların hepsi, bunlar belgisizlik taşıyan ifadeler ama hepsi zamir mi? Bazıları sıfat olabilir. Buna dikkat edeceğim. Gün kelimesi isimdir arkadaşlar. Her gün dersem burada belgisiz bir sıfat karşıma çıkar. Bunu elerim. Ev kelimesi isimdir. Aynı şekilde birkaç ev demiş. Dolayısıyla bu da belgisiz bir sıfattır. Bunu da elerim. Herkes başka bir sözcüğü nitelendirmemiş, belirtmemiş. Birini aynı şekilde, kimileri aynı şekilde. Dolayısıyla burada 3 tane belgisizlik içeren zamir vardır arkadaşlar. Bu bölümdeki son soruma dikkat ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri yoktur? Biliyorsunuz soru zamirlerinin cevabının isim olması gerekiyor. Hasta mısın? Neyin var bugün? Cevap veriyorum. Ateşim var. Dolayısıyla ateş kelimesi isim olduğu için burada bir soru zamiri vardır. Adresi kime sorabiliriz? Serhat veya Baran veya Yıldız, herhangi bir isim söyleyebilirsiniz. Serhat, Baran, Yıldız'a soruyorum. Dolayısıyla burada arkadaşlar bir soru zamiri vardır. Hangisini beğendiyseniz onu alalım, şunu alalım, bunu alalım diyebiliriz veya oyuncağı alalım diyebiliriz. Dolayısıyla belgisiz zamir söz konusudur. Bu akşam nereye gidelim? Bu akşam Ümraniye'ye gidelim diyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla ismin yerini tutmuştur. Yemeğe kaç kişi geliyormuş? Cevap veriyorum. Kaç kişi geliyormuş? 5 kişi geliyormuş. Buradaki 5 kişideki 5 arkadaşlar, yani şu soru ifadesi benim soru sıfatımı buldurur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Arkadaşlar bu videomuzda zamirleri anlatmaya çalıştım size. Umarım faydası dokunur. Ümitsiz olmayın. Her daim soru çözmeye devam edin. İnanın güzel günler sizleri bekliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.